Sesiniz gelmiyor Zeynel Bey.
Duyuyor musunuz Hüseyin Bey?
Şimdi geldi Zeynel Bey. Merhaba.
Buyurun o zaman, çok fazla beni duyuyor musunuz, duymuyor musunuz filan mesela şeyini aşalım. Bir an evvel vakit kaybetmeyelim. Şimdi önemli olan bu taburcu olanlar olması gerekenlerin hızlandırılmasına yönelik Murat Emir'in bir paylaşımı var. Bu benim ilgimi çekti çünkü yoğun bakım yataklarının artık giderek azaldığı ya da kara borsaya düştüğü şeklinde bir haber söz konusu. Sizin aile hekimleri, dernekleri, daha doğrusu hekimleri olarak nasıl yaşıyorsunuz bu koronavirüs sürecini?
Zeynel Bey, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii ağır vaka sayısının son bir ayda %75-80'lerde arttığını biliyoruz.
Çok teşekkürler.
Tabii ki doğal olarak yoğun bakım ihtiyacının da gerektiren hastalar. Bunlarla alakalı bizim birinci basamakta elbette bunları takip etmiyoruz. Ancak biz Mart ayından beri şunu söyleyebilirim. Biz birebir aktif poliklinik hizmeti veriyoruz ve aynı zamanda da ilk aylarda özellikle filyasyona katkı sağlıyorduk. Ancak ilerleyen zamanlarda bakanlığın bazı uygulamaları oldu ve bununla alakalı bazı şartlar öne sürdüler bize. Biz telefonla hastaları arama konusunda belli bir şartı ya da gerekçeyi kabul etmiyoruz. Çünkü biz pandeminin en başından itibaren aktif olarak hizmet veriyorduk ve şu anda da gelinen noktada birinci basamağın önemi hala kavranamadıysa bununla ilgili gerekli sorumluluğu alacak kişilerin sorumluluğunu almadığını düşünüyoruz ve Sayın Bakanımız da yanlış yönlendirdiklerini düşünüyoruz. Nisan-Mayıs aylarında Maliye Bakanlığı'ndaki bir ek ödeme planlaması tüm Türkiye'de çalışanlara bir pandemi ek ödemesi verilirken aile hekimlerine bir şart koşuldu ve telefonla izlemeyi zorunlu hale getirildi. Bu yapılmazsa size ücret ödemeyeceğiz dendi. Biz daha önceden üvey evlat olduğumuzu biliyorduk ancak artık evlat olmadığımızı, evlatlıktan çıkarıldığımızın farkına vardık. Zaten çok acı bir tablo.
Şimdi bize o süreci anlatır mısınız biraz daha iyi anlamamız için Hüseyin Bey?
Biz sağlık...
Sonuçta sizin, daha doğrusu aile hekimlerinin her mahallede, her semtte işte hastaları var. O hastalar o hekimlere gidip ilaçlarını yazdırıyorlar ya da işte durumlarını o aile hekimi kontrol ediyor.
Evet.
Değil mi? Aile hekimi şimdi günlük bir süreçte aile hekimi acaba hastalarını telefonla önce kontrol edip daha sonra ilaçlarını mı yolluyor?
Zeynel Bey,
Nasıl bir süreç bu?
Şimdi biz Mart ayından itibaren poliklinik hizmeti verirken günde 80-100 hasta bakan arkadaşlarımız var. Aynı zamanda bize dendi ki sizin temaslı hastalarınız var. Bu hastaları telefonla arayacaksınız ve bunların semptomlarını sorgulayacaksınız.
Evet.
Mesai saatleri içerisinde, bu kadar iş yoğunluğu içerisinde ayrıca bizden temaslı hastaları aramamız istendi.
Bunu yapamıyorsunuz tabii.
Biz federasyon olarak Temmuz ayında, Ağustos ayında artık biz bu izlemleri yapamayacağımızı, bunun bilimsel olmadığını, bunun bir call center hizmeti olduğunu, bizim telesekreter olmadığımızı söyledik ve bu izlemleri yapmayacağımızı söyledikten sonra bakanlıktaki bazı bürokratlar Maliye Bakanlığı'ndaki ödeme çalışmasını değiştirerek ek ödemenin telefonla aramaya bağladılar.
Anladım.
Yani bir şarta Türkiye Cumhuriyeti'nde pandemide canla başla hizmet eden bir sağlık çalışanı grubunu herkese verilen ücreti siz ancak telefonla ararsanız vereceğiz şeklinde bir
Bu telefonla arayıp aramadığınız nasıl denetleyebiliyorlar?
bunu sisteme, Zeynel Bey, sisteme veri olarak giriyoruz. Hastaları temas listeleri var. Burada aradığımız hastaların semptomları ile ilgili şikayeti var ya da yok şeklinde verileri sisteme giriyoruz.
Anladım.
Aynı zamanda böyle bir veri sisteme girme kontrol uzmanlığı da yapıyor aile hekimleri maalesef. Ve bunlar bir şarta bağlandı. Biz tabii burada çok ciddi demoralize olduk. Bizim bir ücret beklentimiz yoktu. Ancak pandeminin başından itibaren aile hekimlerinin böyle bir farklı bir yere konması, üvey evlat gibi görülmesi bizi açıkçası çok ciddi alanda motivasyonumuzu bozdu. Sadece bu değil, hastanedeki randevu sisteminin aile sağlığı merkezinde olmasını istiyoruz dedik. Bununla alakalı da bir düzenleme olmadı. Aile sağlığı merkezindeki virüs maruziyetini bakanlığın görüyor olması lazım. Bununla alakalı hem triyaj hem de randevu sistem konusunda yeterli önlemler alınmadı. Pandeminin başından itibaren kişisel koruyucu ekipman eksiğimizi söyledik. Bazı illerimizde kendi cebinizden alın gibi sağlık müdürlerinden cevaplar geldi. Carinizden alın gibi cevaplar geldi. Hala birçok ilimizde ekipman eksiği var ve Antalya'dayım ben. Antalya'da yakın zamanda bir yazıyla dendi ki artık bakanlık bize maske için herhangi bir şey göndermiyor. Siz kendi imkanlarınızla bundan sonra maskeyi temin edeceksiniz. Biz dezenfektan ve eldiven başka ekipmanlar beklerken pandemi sanki bitmiş gibi, pandeminin şu anda ikinci pikine doğru giderken 80'lerin üstüne çıkmışken ölüm sayısı, böyle bir uygulama açıkçası bizi şaşırttı. Bizim cari giderimiz enflasyona bağlı ancak çalışanlarımızın elektrik, su, kira giderlerimiz var. Bunların tamamı %150, %200'lerde arttı son birkaç yıl içerisinde. Bununla birlikte pandeminin getirdiği masraflara rağmen görüyoruz ki kendi masraflarınızı kendiniz karşılayacaksınız, maskenizi kendiniz alacaksınız deniyor.
Evet.
Bu tabii bizim motivasyonumuzu bozuyor Zeynel Bey. Onun dışında tabii
Yani kendinizi biraz üvey evlat gibi hissetmeye başladık dediniz biraz önce. Gerçekten de söyledikleriniz hepsi hani
evlatlıktan Gibi Zeynel Bey, üvey evlat diye düşünüyorduk, artık evlatlıktan çıkarıldığımızı düşünüyoruz.
<laughs> Doğru.
Yani şunu ben
Peki sağlık çalışanlarının tabii ki birebir hastalarla temas halinde olması nedeniyle de risk gruplarının başında yer alması meselesi var. Aile hekimlerinin bu konuda aldığı tedbirler var mı? Test olma isteğinizin yerine gelmesi söz konusu mu? Ne bileyim, düzenli olarak bu test yapılıyor mu? Biraz bundan da söz eder misiniz bize?
Evet Zeynel Bey, biz tabii ki federasyon olarak bakanlığa 40'ın üzerinde yazı yazdık ve tüm sağlık çalışanlarının testlerinin belli aralıklarla yapılmasını istedik. Ancak bununla alakalı bir talebimiz yani olumlu sonuçlanmadı diyebilirim. Ben 4 ay önce enfekte oldum. İşte sağlık çalışan arkadaşımdan bulaştı. O da bir hastadan kapmıştı. Birçok arkadaşımız hayatını kaybetti. Şu anda enfekte olan arkadaşlarımız var. Biz tabii ki hizmete devam ediyoruz. Biz bu anlamda hiçbir zaman görevden kaçmadık. Ancak testlerin sporculara, futbolculara, basketbolculara ya da bazı gruplara her gün yapıldığı bir ortamda ülkemizde sağlık çalışanlarına bu kadar geri durulması ve en azından bu bağışıklama konusunda bir çalışma yapılmaması, testlerin yapılmaması bizi düşündürüyor. Biz açıkçası federasyon olarak Zeynel Bey şunun farkındayız. Sayın Bakanımıza bazı bürokratlarımızın yanlış yönlendirmeler yaptığını düşünüyoruz. Özellikle bu ek ödemede de gördük. Kişisel koruyucu ekipman konusunda da aile sağlığı merkezlerinin fiziki koşullarına rağmen hastanelerde pasife çekilmiş birçok birim varken, birçok branş pasifteyken aile hekimlerinin bu kadar aktif rol aldığı halde federasyonumuzun görüşmelere davet edilmemesi, Sayın Bakanımızla o kadar randevu talebimizin hala kabul edilmemesi, bakan yardımcımızla dahi görüşemememiz ve bürokratların bu yanlış uygulamaları bizi gerçekten hayal kırıklığına uğratıyor. Çünkü bu çok uzun soluklu bir süreç ve STK'ları dışarıda tutarsanız başarılı olma şansınız yok. Biz 73 İl Derneği'nin çatı örgütü bir federasyonuz. 18 bin aile hekimini temsil ediyoruz. Türkiye'deki bu kadar birinci basamağın önemli olduğu bir salgın döneminde federasyonun bu kadar uzak tutulması anlaşılır gibi değil. Açıkçası bakanımıza bu yanlış bilgilendirmeleri yapan ya da bununla ilgili bir eğer birileri bunu engellemeye çalışıyorsa da bu kişiler bir an önce istifa etmeli diye düşünüyorum ya da bununla alakalı
Sağlık Bakanı'nın bürokratları dinleyip bu şekilde bir karar aldığını mı düşünüyorsunuz?
sanmıyor.
Yani aslında bu bakanın yanındaki bürokratlardan bakanın ayrılması gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
Ben bir bürokratik defans olduğunu düşünüyoruz açıkçası federasyon olarak. Çünkü bu kadar engelleme normal değil. Yani bizim sosyal medyadan engellenmemiz, bakanlık düzeyinde bizim federasyon olarak görüşmelere davet edilmememiz, randevularımızın boş karşılanması, yazdığımız hiçbir yazıya kurumsal cevap verilmemesi, bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani başka ülkelerde bu kadar güçlü STK'lar politikaların birebir içinde, sağlık politikalarından bu kadar dışarıda tutulmak Bizim için değil, tüm toplumun zararı. Biz burada elbette bilim kurulu çok değerli ancak bilim kurulu dışında da Esin hocamız, Mehmet hocamız, bizler de birçok öneri sunuyoruz. Bazıları hayata belki kısmen geçiyor ancak bu kadar direnç konması kabul edilebilir değil.
Kabul edilir.
Normal.
Evet.
Biz burada bir defans olduğunu düşünüyoruz. Sayın Bakanımıza da yanlış bilgiler verildiğini düşünüyoruz.
Bakanın kendi aldığı karar ya da bakana empoze edilen kararlar olduğu bence aşikar. Çünkü yanında çalışan bürokratların bu şekilde davranmasına kabullenmesi biraz garip. Tabii ki Sağlık Bakanlığı içerisindeki sistemi siz daha iyi biliyorsunuz, işin gerçek tarafı. Peki siz Antalya'da görev yapıyorsunuz Hüseyin Bey. Antalya'da aile hekimi olarak kaç hastaya bakıyorsunuz?
Evet.
Kişi bireysel olarak soruyorum ve şu anda bu hastalığı taşıyan insan sayısı kaç kendi hekimlik alanınızda?
Benim birimim için çok fazla Covid hastam yok açıkçası. 2 tane Covid pozitif hastam var, 9 tane temaslı hastam var. Günlük ortalama 25-30 poliklinik yapıyorum. Ancak
Bu arttı mı azaldı mı Hüseyin Bey?
son dönemde biraz arttı. Son dönemde artış var. Ancak 100'ün üzerinde pozitif hastası olan, 150'nin üzerinde temaslısı olan aile hekim arkadaşlarım var Güneydoğu'da da. Antalya'nın bazı ilçelerinde bu kadar olmasa da Antalya nispeten büyük şehirler içerisinde kendini biraz daha korumuş, izole etmiş bir il diyebiliriz.
Daha az.
Ancak Türkiye gerçeğine bakarsanız İstanbul keza öyle bir artış var. Zaten bunu da ölüm sayılarından da görüyoruz Zeynel Bey. Yani hem etrafımızdaki vaka sayılarının arttığını biliyoruz hem de %50'ye yakın 10 Ekim'den itibaren yaklaşık bir ay olacak. %50'ye yakın bir ölümde artış görülüyor. Bu gerçekten düşündürücü.
Evet.
Benim de hasta sayılarımda artış var ancak benim bulunduğum bölge biraz daha kapalı, izole bir bölge.
Daha az olduğu için. Peki bu federasyonun kaç üyesi var dernek olarak ve de tüm hekim sayısı kaçtır?
Daha az.
Onu da söyleyin. Aşağı yukarı sizin temsil ettiğiniz kurumun yapısını anlamaya çalışalım.
Evet. Evet, Zeynel Bey, 26 bine yakın aile hekimi var Türkiye'de. 73 il derneği federasyonumuza bağlı. Zaten bunların tamamı da illerde dernek olan şeyler. Yani başka bir ilde herhangi bir dernek yok. Aile Hekimliği Derneklerinin tek çatı örgütü AHEF federasyonumuz ve 18 bin, yaklaşık 18 bin üye diyebiliriz. Büyük çoğunluğu Türkiye'deki aile hekimlerinin çatı örgütümüze dernekleri aracılığıyla üye. Bu tabii temsiliyeti bu kadar güçlü bir STK'nın bu kadar dışarıda tutulması. Sağ olun, sizler aracılığıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü çok değerli yaptığınız iş. Ancak biz buralarda aynı zamanda bakanlık düzeyinde de politikalarda söz sahibi olmak istiyoruz. Birçok fikrimizi, birçok düşüncemizi de hayata geçirmek istiyoruz. Çünkü ölüm sayıları hepimizin canları kayboluyor, hepimizin hayatı kayboluyor. Meslektaşlarımız keza öyle. Maalesef hala birçok konuda bakanlığın Bir şekilde defansıyla karşılaşıyoruz. Şimdi grip sezonu açılıyor. İşte grip başlayacak. Grip aşıları az sayıda var. Ciddi anlamda bir yığılma oldu.
Evet.
Pneumokok aşıları aile hekimlerine geldi ancak pneumokok aşıları da yeterli sayıda değil. Biz sanki aşıyı yaptırmak istemeyen bir kesim gibi hastalar tarafından zaman zaman şiddete neden olan süreçler yaşanıyor. Ama işte ne grip aşısı ne pneumokok aşısı bizim inisiyatifimizde değil. Bu konuda da bakanlığımızın en azından politikası ile ilgili bazı gözden geçirmeler yapması gerekiyor.
Evet. Tabii bu arada siz tabii Türkiye'deki bu mevcut durumla ilgileniyorsunuz ama dünyada çok ciddi bir artış var. Özellikle de Avrupa'da, yani yanı başımızda artış var. Bunun endişesini büyük bir ihtimalle taşıyorsunuzdur. Türkiye'de alınan önlemleri kısaca cevaplarsanız ve de sizin hastalarınızdan size gelen duyumlara göre ya da size serzenişlerine göre alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz ya da ne yapılması lazım çok acil olarak?
Şimdi 22'den sonra restoran, kafenin kapatılması açıkçası yetersiz ve zaten o saatlerde insanların kalabalık ortamlarda çok fazla bulunmadığını, birinci önceliğin evlerimiz, iş yerlerimiz, okullar olduğunu ve toplu taşıma araçları olduğunu biliyoruz. Bulaşın en fazla olduğu yerler.
Yerler.
Bu şekilde virüsün yayılımını engellemek çok mümkün değil. Avrupa'da alınan önlemler, kısmi kısıtlamalar, sokağa çıkma yasakları, karantinalar bence mantıklı, makul. İtalya'da, İngiltere'de, Yunanistan'daki uygulamalar. Bizde de en azından kişilerin yoğunluklu olduğu bölgelerde toplu taşıma araçlarındaki kısıtlamaları biraz daha artırabiliriz, sayıyı azaltabiliriz. Okullar özellikle bence bulaşın çok fazla olduğu yerler. Şu anda bununla alakalı bir tespit yapılması mümkün değil. Çünkü süper bulaştırıcılar var. Çocuklarımızın ayakta atlatma oranları çok daha yüksek.
Semptom taşımadan.
Asemptomatik olduğu zaman bulaşı büyüklerimize, ailelerine bulaştırıyorlar ve temaslı taramasında, filyasyonda maalesef en yakındaki kişilere sorgu yapılıyor. Okuldaki 40 kişilik öğrenci grubu ya da öğretmen grubu içerisinde bu temaslıyı bu kadar yaygın yapmak çok kolay değil.
Evet.
Genelde adres üzerinden gidiliyor. O yüzden bence okullarda bulaş açısından önemli.
Genelde yeterli görmüyorsunuz alınan önlemleri.
Yeterli görmüyoruz. Biraz daha artırılmalı, hatta belki sokağa çıkma yasağı kısmi olarak uygulanabilir. Belli meslek gruplarında belki devam eder ancak genel anlamda özellikle toplu taşımalar, berberler olabilir, okullar olabilir, restoranlar bence biraz daha artırılmalı diye düşünüyorum açıkçası.
Çok önemli. Peki.
Yeterli değil yani şu andaki şartlar, koşullar.
Çok teşekkürler. Doktor Hüseyin Güntürkün'le birlikteydik.
Ben
Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteri.
Zeynep.
Çok çok sağ olun.